Üreticiler destekleniyor, ekolojik denge korunuyor. Hem üreticiyi hem tüketiciyi hem de çevreyi koruyan organik tarım ve iyi tarım uygulamaları devlet destekleriyle güçleniyor. Tarım ve Orman Bakanlığı organik ve iyi tarım uygulamalarına 2,1 milyar lira destek ödemesi yaptı. Bakanlığın çalışmaları sonucunda organik tarımda artış kaydedildi. Ürün çeşitliliğinin artması üretim miktarını 1,6 milyon tona çıkardı. İyi tarım uygulamalarının yaygınlaştırılması ve kontrolü projesi de başarıyla uygulanıyor. Yüzlerce üreticinin desteklendiği çalışma 56 ilde devam ediyor. Organik tarım faaliyetlerinin tüm aşamaları Organik Tarım Bilgi Sistemi'nde kayıt altına alınıyor. Tüm süreç izlenebiliyor. Bakan İbrahim Yumaklı, organik arıcılıktan bitkisel üretime kadar çeşitli alanlarda yetiştirici ve üreticilere katkı sağlamayı sürdüreceklerini belirtti. Organik ve iyi tarım projelerine verilen desteklerle ekolojik dengenin korunması, organik tarımsal üretim ve pazarlamanın geliştirilmesi amaçlanıyor.